Kuşadası'ndan Samos Adası'na 1977'den beri Meander Travel'ın organize ettiği seferlerle her gün ve düzenli olarak gidebilirsiniz. Meander Travel her yıl düzenli olarak Nisan ve Ekim ayları arasında feribot seferleri düzenlemektedir. Samos'a feribotlar her gün saat sabah 9'da Kuşadası Limanı'ndan kalkıp akşam 6'da Samos Limanı'ndan dönüyor. Her sabah aynı saate kalkış olacak şekilde Pitagorion ve Vati limanlarına gidiş bulunmaktadır. Meander Travel bu seferleri düzenlerken size yunuslar eşlik edebilir. Denizin uçsuz bucaksız güzelliklerini görüp Milli Park'ın yeşilliğine dahil olabilirsiniz. Kuşadası Samos seferleri sadece 1 saat 15 dakika sürüyor. Bu sefer boyunca güzel Ege Denizi size eşlik eder. Samos'a feribot bilet ücretleri tek yön 36 euro, günübirlik 41 euro, gidiş dönüş 52 eurodur. Buna liman vergisi ve feribot seferi dahildir. Kuşadası Belediyesi'nin otoparkına, Kuşadası Belediyesi'nin karşısında bulunan açık otoparka veya ofisimize çok yakın olan İlkokulun otoparkına bırakabilirsiniz. Samos bir Yunan adası olduğu için ve Yunanistan Avrupa Birliği'ne dahil olduğu için geçerli bir pasaport ve Schengen vizesine ihtiyaç bulunmaktadır. Bunun yanı sıra yeşil pasaportunuz varsa bir vize ihtiyaç duymazsınız. Samos'a gitmek için gerekli olan Schengen vizesi işlemlerini sizin adınıza gerçekleştirip süreci takip ediyoruz. Kapı vizesi uygulaması en son 2019 yılında uygulamadaydı ve Covid-19 sonrasında maalesef ki uygulamadan kalktı ve bir daha da geri dönmedi. Samos'un her yeri ayrı güzel. Ancak en popüler şehri Pitagorion'dur. Burada kafeler, restoranlar, dükkanlar, hatta karşınızda plajı bile bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra aynı şehirde bir arkeoloji müzesi de bulunmaktadır. Farklı yerler görmek isterseniz Vati, Karlovasi, Kokari veya Marathokampos'a gidebilirsiniz. Samos tatilinizden beklentinize bağlı. Günübirlik giderseniz örneğin sabah Pitagorion Limanı'nda gitmenizi öneririz. Burada vakit geçirebilirsiniz. Kahvaltınızı eder, denize girer, alışveriş yapar, yemeğinizi yer, hatta arkeoloji müzesine bile gidebilirsiniz. Akşam da saat 6 sularında Kuşadası'na geri dönersiniz. Tüm yaz boyunca ayda 2 kere olacak şekilde Samos Adası'na Türkçe rehberli tur düzenliyoruz. Hafta sonu bir gece konaklamalı olacak şekilde organize ediliyor. Kuşadası Samos gidiş dönüş feribot bileti, Kuşadası ve Samos liman vergileri, 4 yıldızlı Samos Otel ve Aeolus Otel'de bir gece oda kahvaltı konaklama, 2 tam gün Türkçe rehberli Samos turu ve TÜRSAB zorunlu seyahat sigortası ücrete dahildir.
Samos'ta çok lezzetli yemek yiyebilirsiniz. Örneğin musakka, saganaki, tarama, tzatziki ve ızgara ahtapot gibi inanılmaz lezzetli yemekler bulabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra şarabı da unutmamak gerekir tabii ki. Bu plajlara gidip gördüğünüzde plajların ne kadar temiz olduğunu eminim ki siz de göreceksinizdir. Bunun yanı sıra özel olsa dahi plajlar halkın kullanımına açıktır. Şezlong kiralamak isterseniz fiyatları 3 ila 5 euro arasında değişkenlik gösterir. Samos Adası'na su getirmek için yapılan Efpalinus Tüneli, Yunan mitolojisindeki tanrıça Hera adına yapılan Hera Tapınağı, Antik Tiyatro, Samos şehrini koruyan Polikratis duvarları, Roma hamamları, Pisagoras'ın mağarası ve Pitagorion Kalesi tarihi yerlerden birkaçıdır. Samos Adası'nda çok fazla etkinlik ve festival bulunmaktadır. Bu etkinliklerde konserler, tiyatro oyunları, bilimsel toplantılar ve farklı kültürel etkinlikler yapılmaktadır. Zeytinyağı. Samos zeytinliklerinde düşük asitli, mükemmel kalitede saf sızma zeytinyağı üretilmektedir. Şarap, bal, uzo rakısı, Samos rakısı, suma içkisi ve orkideler. Orkideler sadece Samos Adası'nda yetiştirilmekte ve burada iki işletme tarafından tüm dünyaya ihraç edilmektedir. Samos Adası'ndan Blue Star Ferries ve Hellenic Seaways aracılığıyla Midilli, Sakız, Uvines, Psara, Limnos, Furni, İkarya, Patmos adalarına ve anakara Atina'ya yani Pire Limanı'na ulaşabilirsiniz. Samos'ta ulaşım taksi ve otobüslerle sağlanmaktadır. Ancak adayı daha iyi tanımak ve gezmek isterseniz araç kiralayabilirsiniz. Bu araçlara motor, araba ve bisiklet dahildir. Samos'ta araba veya motor kiralayabilirsiniz. Birçok araç kiralama şirketi bulunmaktadır. Biri Vati'de, diğeri de Pitagorion'da olmak üzere iki arkeoloji müzesi, Mitilini köyünde Doğa Tarihi Müzesi, Vati Şarap Müzesi, Pitagorion, Karlovasi, Pagondos ve Kumeika'daki folklor müzeleri, Bizans Kilise Müzesi ve Karlovasi Tabakhane Müzesi bulunmaktadır. Samos'tan Pisagor'un adalet kupalarını, çömlekler, Moskato şarabı ve yöresel kıyafetleri satın alabilirsiniz. Samos'ta tatil paketlerimiz mevcut. Bu ücrete feribot gidiş dönüş bileti, liman vergi, seyahat sigortası ve oda konaklama dahildir. Normal şartlarda Kasım ayında sefer bulunmamaktadır. Ancak yoğun talep üzerine Kasım ayına da sefer koyduk. Güzel paketler ve sürprizler sizi bekliyor.